Buraya bak iyi.
Ne?
Kendi adımı söylersem yasaklanırım.
Bekle, yasaklı kelime sahur mu?
Ah hayır.
Bacon, yasaklı kelimen ne?
Kendi adım.
Ne? Seni mahvederim.
Ben kazanırım hadi. Asla. Bak bir kelebek.
Nerede? Çok kolay.
Vay, kelimen adın mı? Evet Ece, seninki ne? Favori beyin erozyonum. Sanırım hatırlamıyorum ne olduğunu. Bir balleri bro söyleme. Ölmek mi istiyorsun? Fark etmedim bile.
Hey acemiler, bakın ne var.
Vay be, bir bale. Hayır John.
Haha, bu adam çok komik.
Kronos benden bile komik.
Bot kontrol testi.
Ne? Kendi oyunundaki scripterları bile yasaklamıyorsun.
Sus. Zoomy, adın ne?
Zoomy.
Harika. Sahte bot, adın ne?
Robux bedava. Rob.
Görüyor musun? Test önemli.
Kanka, adam resmen bir bottu bu.
Sus be ve adını söyle. Bacon.
Domuz çocuğu.
Gerçek isim.
Peppa Pig.
Seni yasaklamadan önce bir şansın daha var.
Sadece QR kodu gösterdiğim Minecraft modlarından dolayı admin oldun.
Önemli değil. Botlar her yerde.
Benim adım bana yasaklanmadan söyleyebilmem için beğen.